Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, dünkü videoda bahsetmiştim arkadaşlar. Ee, bugün Van kuşunun e, değişik değişik renklerini tanıtacağım diye. Benim elimde olan e, renkleri sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Elimden dilimden dilimden dilim döndüğünce elimden geleni yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, videomuzu izlemeyi unutmayın. Takip etmeyi e, unutmuyoruz arkadaşlar. Takip edin bizleri. Bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam e, bir nokta dahi olsa e, yorum yapmayı unutmayalım. Hadi videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle sıfır olarak e, bizim tabirimizle Van kuşunda sıfır dediğimiz e, kuş ırkı. Arkadaşlar kuyrukları süslülüdür. Kuyrukları süslülü. Kafası serpmeli. Hatta burada nişanı da var arkadaşlar. Bu bir nevi açık sıfır. Sıfır diye siyah beyaz olan kuşlara, yani çoğunluğu siyah, kanatlarının üstü beyaz. Bunlara biz sıfır diyoruz. Nitekim bu yavru da şimdilik arkadaşlar, bu yavru da şimdilik sıfır dediğimiz kuşlara. Tabii bu çok değişecek, bu çok farklı olacak. Ama e, biz buna da sıfır diyoruz arkadaşlar şimdilik. Değişecek tabii, bu yavru çok küçük, daha yeme düşmedi. Arkadaşlar bizim kuşlarımızın kuyrukları genelde on iki tane oluyor. Tabii daha fazlası da var mı? Var. Yani burada on ikiden on altıya kadar, çok nadir olsa da on yedi de olabiliyor. Hatta yanınızda bunu sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Genelde on iki kuyruk oluyor arkadaşlar. Çoğunlukla on iki, tabi on üç, on dört, on beş, on altı kuyruk olanlar da vardır arkadaşlar. Ee, farklı sıfırları da getireyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de böyle arka tepeli, yani bizim Van'ın tabiriyle sıfır. Bu tamamıyla koyu sıfırdır arkadaşlar. Kuyruklar tamamıyla sıfırdır. Yani siyahtır. Şu göğüsü siyah arkadaşlar. Şu göğüs. Biz buna da sıfır papaklı diyoruz. Tam kızıl sıfır olmasa da kızıl sıfırda buralar daha fazla siyah oluyor. Bu e, normal sıfırdır arkadaşlar.
Kanatları, kuyrukları, e, bunlar genelde dediğim gibi hepsi e, on iki kuyruk oluyor. Bunu da böyle tanıtmış olduk. Arkadaşlar bir de onun eşi var. Çok güzel bir nuskası da var arkadaşlar. Şöyle, hatta kuyrukları kaç tane de arkadaşlar kırılmış. Bir yere mi çarpmış bilmiyorum da. Ee, üç tane kuyruğu da kırılmıştı arkadaşlar. Neyse onlar gelir, yenisi gelir. Bunlar da kırılmış ya. Niye böyle kırılmışlar bunlar acaba? Neyse. Heh. Arkadaşlar böyle bir dişi var. Buna da biz sıfır diyoruz. Kuyruklar koyu siyah. Arkadaşlar burada güzel bir nuskası var. Göğsü siyahlı. Bu da o deminkinin eşidir arkadaşlar. Bu da sıfır grubundan. Bir tane daha sıfırımız vardı. Heh, o burada. Arkadaşlar bu daha e, tüylerinde tüylerini tam dizmemiş arkadaşlar. Bu biraz daha böyle çilek açan bir sıfır. E, tabii bu bir daha da açacak arkadaşlar. Bunun da kuyruklar sıfırlı. Bu, buna da biz sıfır diyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güzel bir dişi. Evet. Şimdi şöyle. Arkadaşlar ee, bu da duman diye tabir ettiğimiz kuyruklar dumanlı. Bilmiyorum kamerada ne kadar belli ediyor. Ee, bakar mısınız? Dimdiği, kafası küçük. Dimdiği çok e, uzun değil arkadaşlar. Bu da tepeli, yani papaklıdır. Kuyrukları da on iki tanedir arkadaşlar. Kanatları güzel. Beyaz. Şimdi dumanın da çeşitleri var arkadaşlar. Koyu duman, açık duman, kafası, kafasında kaç tane duman e, lekesi, sepmesi olup da kuyrukları dumanlı olanlara da duman diyoruz. Yani gri. Bir nevi kül, kül rengi olur ya arkadaşlar. Kül rengi. Bu da duman. Buna da duman diyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bu da tek göz kuşumuz. Arkadaşlar aynı Van e, kedisi gibi bir gözü, bilmiyorum heh, durarsa bir gözü şöyle arkadaşlar, bir gözü de böyle.
Şekil A'da görüldüğü gibi. Bunlar da, bunun da kuyruğunda birkaç tane, üç tane silmeli siyahlık var. Yani grilik var. Bu güvercin rengi olur ya, çatı güvercinleri, yabani güvercinler. O tarz. Bunlar da kuyruk nişan da diyebiliriz. Buna kuyruğu nişan da diyebiliriz. Tabi bunlar şeye giriyorlar arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim? Ee, kara kuyruk kategorisine giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, demin dumanı, dumandan bahsetmiştim. Şu şekil başı serpmeli, kuyruklar dumanlı, kür renginde arkadaşlar. Kuyruklar sayalım: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Arkadaşlar bu da on üç kuyruk. Güzel bir duman erkeğimiz. Erkektir. Orijinal Van kuşudur arkadaşlar. Bakar mısınız? Paçalar. Paçalarda ne uzun. Van kuşunun paçaları uzun olmaz arkadaşlar. Çok uzun olmaz en azından. Şöyle görünüyor. Tırnaklar keza e, bazıları siyah falan. Ne siyah ne beyaz, ortamsı bir şey. Bir tane de arkadaşlar şöyle bir dumanımız var. Papaklımız yine. Gel buraya. Arkadaşlar bu e, şöyle. Bu da duman. Bu da ayrıca papaklı arkadaşlar. Bakar mısınız? Bir nevi biraz e, Van'da eşek duman tabir tabiriyle eşek duman dediğimiz bir duman türü vardı. Biraz onu andırıyor arkadaşlar. Kuyruklarda silme siyahlar var. Bu da duman arkadaşlar. Dumanı da tanıttık. Genelde kuşların şöyle diyeyim. Bunun ağzına ne olmuş? Aç bakayım ağzını. Bu nedir? Ne yakışmış senin ağzın? Heh. Heh. Neyse, bunu da tanıttıktan sonra arkadaşlar şimdi <clears throat> bu da buna da arkadaşlar e, deli kara kuyruk diyoruz. Hani çok aşırı bir deli olmasa da kafa siyah, göğüs siyah. Kuyrukları tabi hafif süslülü olan süslülüdür. Komple şey değil, kara kuyruk değil. Buna da biz kara kuyruk diyoruz arkadaşlar. Dimdikleri siyah oluyor genelde. Ya genelde aşağı yukarı kuşun rengine göre dimdiği de değişebiliyor. Kuşun rengi neyse dimdiği de bazen e, kuşun rengine uyum sağlıyor. Şu da arkadaşlar, bu da benim evimin yavrusu.
Şöyle. Arkadaşlar bu da e, güzel bir dişimizdir. Senenin yavrusu. Yetiştirdim, makasladım. Süt beyaz. Dimdik beyaz. Bak dimdiği arkadaşlar, dimdiğini görüyor musunuz? Dimdiği bembeyaz arkadaşlar. Kuyruklar beyaz komple. Babasını da size tanıtacağım arkadaşlar. Onu boşuna atın dışarıya. Neyse bir şey olmaz. Bu da arkadaşlar, bu da deminki gösterdiğim dişinin babası. Akma göz diyoruz bunlara. Bunun gözünde siyah bölümü var ya arkadaşlar. Siyah bölümünde bir akıntı var. Belki fark edersiniz, görmüşsünüzdür. Bakın bu tarafta yok arkadaşlar. Ama bu tarafında gözünde akma var. Siyah siyah olan yer var ya, orada akma var. Biz ona akma göz diyoruz arkadaşlar. Süt beyaz, dimdik beyaz diyoruz bunlara. Akma göz. Evet gel. Esas oğlana geldik arkadaşlar. Bu erkeğimiz de e, demin tanıttığımız gibi, deminki gibi arkadaşlar, bu da tek göz. Bakın arkadaşlar. Bu gözü siyah. Bu gözü normal. Dimdik beyaz arkadaşlar. Dimdiği beyaz. Güzel bir erkeğimiz. Tabi bu kuş sıfırdan dönmedir arkadaşlar. Yani cinsi cinsi sıfırdır arkadaşlar. Bu da sıfırdan dönme bir erkeğimizdir arkadaşlar. Başka tanıtmadığım bir e, bende olup da tanıtmadığım erkek. Şey erkek dedim, renk. Arkadaşlar e, şöyle bir dişi var. Bu da dimdiği beyaz. Boynunda şu şekil sepmeleri var. Süt beyazdır arkadaşlar. Sadece boynunda böyle bir e, bozdan, sanki bu kuş do, bo, sanki değil. Bozdan dönme bir kuş arkadaşlar. Boz. Bizim Van bozları vardır. Onu da ben size göstereyim. Arkadaşlar bunun, şimdi bu yavru. Bu açılacak. Biz bunlara boz deriz. Bunun açılmamış hali. Tam koyu olan var, göğsü sadece olan var. O şekil arkadaşlar. Bunlara da boz diyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bugünkü konumuz da budur. Ee, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar e, yarınki videoda inşallah farklı e, bir video çekeceğiz. E, bizi takip etmeye devam edin. Dışarıda müthiş bir rüzgar var arkadaşlar. E, Allah'a emanet olun. Görüşmek dileği, dileğiyle Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.